Bugün Kuşadası Haber ekibi olarak İkiçeşmelik Mahallesi'nde bulunan Kütüphane ve Kitap Kafe'yi ziyaret ettik. Vatandaşlar neler söyledi, gelin birlikte öğrenelim.
Kuşadası için çok önemli bir yenilik oldu yani. Biz zaten buradan çıkmıyoruz. Çok beğendik. Çok mutluyuz yani.
Düzenli olarak geliyor musunuz?
Evet. <chuckles>
Ben Mustafa Özdilek, kendim kütüphaneciyim. E, şu anda İkiçeşmelik Kütüphane ve Kitap Kafe'de görev yapıyorum.
Efendim, kütüphane ve kitap kafeye ilgi nasıl? Talepler çok mu? Öğrenciler memnun mu? Sizce Kuşadası'na nasıl bir yenilik kattı?
Kesinlikle ihtiyaç olan bir bölgeymiş. Bugün kütüphanemizin faaliyete girmesinin yıl dönümü aslında. E, tam bir yılı doldurduk. Bu bir yılda yaklaşık on bin civarında kullanıcı geldi. Bunların sekiz bin beş yüz civarı çocuk, e, geri kalanımıza yetişkinler. Her yaşta kullanıcı hizmet veriyoruz. Yaklaşık bin üç yüz tane yeni çocuk kütüphaneyle tanıştılar. İlk defa bir kütüphane havasını kokladılar. Buradan kitap ödünç aldılar. yedi bin civarında kitap verdik, ödünç verdik. E, çok yoğun kullanım var. Günlük ortalama yetmiş kişilik bir kullanım oranımız var. Gayet e, aktif kullanılıyor. Çocuklar geliyor, ödevlerini yapıyorlar, çıktılarını alıyorlar. Ders çalışıyorlar. Gayet memnunlar. Biz de memnunuz.
Merhabalar. İkiçeşmelik Mahallesi'ne Kuşadası Belediyesi'nin bir sürü yatırımı oldu. Bunlardan biri de bu kütüphane. Siz neler düşünüyorsunuz yapılan yatırımlar hakkında?
Yani Kuşadası için böyle bir kütüphane çok iyi olmuş. Özellikle e, öğrencinin kendini geliştirebilmesi için. Yani büyük bir ihtiyaçtı zaten bence. Kütüphanesi güzel gayet.